Masum dizisi yeni bölümde neler olacak? Analizimize geçmeden önce videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Masum dizisinde gizemli kişi Modi ailesini karıştırmaya devam ediyor. Urmi kaşınır gibi yapar ve Kinjal'den vücuduna yağ sürmesini ister. Kinjal zor da olsa kabul eder. Yağ sürülürken Urmi bağırarak dışarı çıkar ve Kinjal'in öldürmeye çalıştığını komşularına söyler. Kinjal neden böyle bir şey yapayım dese de Urmi komşuları bu konuda ikna etmiştir. Komşular Urmi'yi rahatsız etmesi durumunda polisi arayacaklarını söyleyip ayrılırlar. Bir süre sonra eve polisler gelir ve şikayet üzerine geldiklerini söyleyerek Kinjal'i sorarlar. Urmi onu gösterir. Polis kanıt isteyince Urmila üzerindeki yağı gösterir ve komşuların sözlerini hatırlatır. Polis yeterli delil olduğunu söyleyerek Kinjal'i tutuklayacaklarını söyler. Bu sırada Daval ve Papu da gelir. Papu büyük anneme nasıl bu şekilde davranırsın diye tepki gösterirken Daval da sınırları aştığını söyler. Urmi herkesten özür dilemesi şartı ile Kinjal'i affedeceklerini söyler. Kinjal öfkeyle özür dilerken polis bir dahaki sefere bu şekilde davranamayacaklarını söyleyip ayrılır. Polis gidince Daval böyle bir kanıt için polisin nasıl tutuklama verdiğini sorgularken Urmi onların sahte olduğunu ve Kinjal'e ders vermek için numara yaptıklarını söyler. Daval Koki'nin haklı olduğunu, Urmi'nin Kalakari kraliçesi olduğunu söyler. Pari depodan hangi eşyaları alacağını bilmediğini söyler. Koki Meti'yi arar ancak bulamaz. Bu sırada gizemli kişi depoda Gopi için tuzak kurar. Koki depoya gider ve yerdeki tuzağı göremez. Depodaki tüm eşyalar Koki'nin üzerine devrilir. Gopi sesleri duyar ve depoya gelerek Koki'yi çağırır. Depoya en son giren kişinin Mira olduğunu söyler. Mira da Pari'yi suçlar. Aralarındaki tartışma devam ederken ortam iyice gerilir. Hetal ortamı yumuşatmaya devam eder. Ertesi gün oruç tutulacağı için hazırlıklar başlar. Koki ve Gopi birisinin aileye zarar vermeye çalıştığını söylerler ve onu bulana kadar huzur bulamayacaklar. Gizemli kişi gaz borusunu keser. Gopi mutfağa gelir ve ocağı açmak üzereyken Ahem gaz kokusunu fark eder ve onu durdurur. Ardından gaz borusunun kesildiğini fark ederler. Koki yaptığı denemelerle Pari ve Mira'nın olayla ilgileri olup olmadığını araştırır. Ancak herhangi bir delil bulamaz. Rashi banyosunu yapar ve içeride kalır. Gopi ailesini çağırır. Jigar kapıyı kırarak içeri girer. Birisi gaz sıkışması için şohbeni bozmuştur. Ahem polisi arayacağını söyler. Mira ve Pari ne gerek var diye karşı çıkarken Jigar buna mecbur olduklarını söyler. Tel için süslemeler yapılır. Poja için tüm aile bir araya gelir. Ahem süslenen ağaca elini attığında ise elektrik akımına kapılır. Masum dizisi yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Masum dizisi videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi seyirler.